Herkese merhabalar. Ben Hazan Yeri'nin gelini Hanımeli. Şimdi köydeyiz. Biz de ablamla beraber böyle gezmeye geldik. Yani yola böyle geziyoruz. İkimiz hem konuşuyoruz hem muhabbet. Böyle yol var. Şu yolun sonunda köy başlıyor artık. Buralar bizim harman yerleri. Hatta burası bizim harman yeri. Yani harman yeri dediğim, şimdi artık hani harman falan kalmadı ama yine de ismi buranın harman yeri. Yazın biz ayçiçek yapıyoruz. Ayçiçek yetiştiriyoruz. Böyle buralara serip kurutuyoruz. Burası bizim. Buralar falan hep yine başkalarının yerleri. İleride de tavuk kümesi var. Bizim köyde 3 kişinin tavuk kümesi var. Artık tavukçuluğa da başlandı. Önceden pek hoş görülmüyordu. Yani sevilmiyordu kokusundan dolayı ama böyle köyden uzak olunca yapalım dediler herhalde.
Yo, iyi, güzel.
Burası da dayımların. Böyle karşılıklı yazın çok güzel oluyor, çok eğlenceli oluyor. Beraber. Hem çalışıyoruz hem eğleniyoruz aslında. Önceden yani bizim köyde de önceki dönemde de elleriyle yaparlarmış ama şimdi böyle tarlada dolaştırabiliyor, patoz dolaştırılabiliyor. Sadece patozu atıyorsun ve o da römorka gönderiyor çıkan ayçiçeklerini. Öyle bir sistem var yani ama önceden herkes elleriyle yaparmış. Elleriyle yani vura vura ayçiçeklerin çekirdekleri çıkartılırmış. Öyle çok zor ve çok hani belki 10 dönümlük falan ayçiçeği yapılırmış ama şimdi 60 dönüm, 70 dönüm, hatta 100 dönüm, 150 dönüm yapan da var. Tabii kişi sayısına göre, yani iş gücüne göre değişiyor.
Şu karşı köyler nerede?
Ha?
Karşı köyler.
Orası Narzanlar.
Bir tane daha var bu tarafta.
Onu bilmiyorum.
Neydi?
Şurası.
Yok, şuradaki neydi?
Orası Gömüzü. Gökçeözü aslında ama Gömüzü deniyor.
Ha.
Yani bizim çevremizde Gömüzü deniyor. Ama gerçekteki adı Gökçeözü. Bizim köyde öyle bir konuşma stili var aslında. Hani Sakarya genelinde var. Ne hoşuna gidiyorsa, ne kolayına gidiyorsa o şekilde söylüyorsun. Öyle yani köy isimleri değişiklik gösterebiliyor. Öyle. Burası da köyün içine giden yol. Burası dayımların evi. Yeni aldılar bu evi. Başkalarının da sahipleri öldü. Oğulları da sattılar. Burası böyle köyün ortasına gidiyor. Meydana. Orada kahveler var. Market falan var. Köye 3 senelik market açıldı. Önceden bakkal vardı da. Şimdi de market yapıldı. Yine bakkal boyutunda ama bakkaldan biraz daha büyük. Yavaş yavaş gelişme gösteriyor yani. Çoğunlukla eski ev yok ama böyle evlerde var. Hani hiç kullanılmayan ama yıkılmaya da gerek görülmeyen. Aslında bak yıksalar ne kadar zararlı. Şey şuralar mesela o kadar korkuyordum ki ben.
Bir şey düşecek gibi.
Ha ha aynen. Buralar han, buralar ev değil. Buralara şey falan konuyor. Saman falan, balya. Onlar kuruluyor. Buraya düğün salonu yapıldı. Daha yeni yapıldı. 2-3 senelik. Burasına da çocuk parkı yapılacak. Yukarıda da çocuk parkı var.
Biz dünürlere geldik. Mangal ziyafeti varmış bizim için. Biberler közleniyor, patlıcanlar. Burası Taraklı'nın Akçapınar köyü.
Yengem o şeyi çekme kıdırlıyor. Sen de vallahi. Şöyle güzelliği çek şöyle. <laughs> Ne oluyor da tekrar çekeceğim diye.
Merhaba.
Patlıcanlar ya, patlıcanlar. Patlıcanlar oluyor da.
Dur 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 dur, ben korkarım. Dur dur dur, ne olur dur. <laughs> Dur. <laughs> Ay dur.
Oynayacağım diyorlar şey oldu. Canı sıkılıyor hayvanın, deminden beri bağlı.
Tavuklar, horozlar. Burada da inekler var ama onların yanına giremedim. Evleri. Gelinimin babasının. Köpek de beni korkuttu. Köy camisi.
Bir mozak koyuyoruz. Mozakla bir yana bak. Kömürleri de bir atarız abi. Hemen 2 dakikada kömür yanar.
Çocuklar burada özgür. Köyde istedikleri yerde oynuyor. Bu da su tamperi. Yazın su dolduruyorlar, içine bahçeye suluyorlar. Burası yazın hep ekiyor dünür. Patlıcanları, biberleri böyle poşete koyunca güzel soyuluyor. Kolay soyuluyor.
Bu kazan. Altına iki tane sacağı.
He. Onun içinde yakıyorlar değil mi?
Ha, aynen. Üzerine böyle bir tane ızgara teli.
Soğanla silince ne oluyor Mustafa?
Dezenfektan oluyor yenge. Şeysi bitiyor.
Koronadan koruyor.
Ha, aynen öyle.
Koronanın telde ne işi var?
Her tarafta var korona.
Kömür de iyi oldu ha.
Abi şu kömür dibe doğru biraz çeksene. Ortada.
Dibe doğru mu?
Ha. Şöyle şu tarafa doğru. Şöyle, şöyle çekelim.
He.
Ya şu boşu boşuna şuraları kömür kalmasın.
Ya bu tarafta pişireceksin yani.
Aynen öyle abi.
O şey olduğu için ha, denk gelmiyor diye.
Aynen öyle.
Anladım.
Abi bunu husi butları açtırdım. Butlar var ya.
He.
Tavuk butlarını açtırdım. Pirzoluk falan yapıyorlar ya böyle kemikli.
İncik dedikleri yer mi?
Ha.
Dün biz de öyle yaptırdık.
Siz yapmadınız mı?
Açarım ben onları dedi. Açtı. Mangallık yapacağız dedik.
Şey yapalım, bu kadar yeter abi. Şeyi bozmayalım. Şöyle atalım ya. Haydi bismillah.
Öyle.
Dur ya oğlum. Çalışmadan bereket girmez ya.
Kar yığını kalmış burada ama buz tutmuş.
Teşekkür ederiz. Oo. Kar tanesi, kar tanesi.
Poşet nerede?
Oo amca hoş geldin ya.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Üst poşeti nerede yenge?
Sen de hoş geldin.
Oo, harika olmuş Mustafa,
Sabah geldin. İyisin.
İyiyiz Allah'a çok şükür be.
eline sağlık.
Allah iyilik versin.
Korona var ama olsun.
He?
Hoş geldin baba.
Korona morana boş ver.
Mesafeyi koruyun.
Var öyle şey
Yenge ben de
<laughs>
bize evvel Allah'ı gelmedi.
açtı alalım.
5 vakit namaz kılacağım. 5 vakit namaz kılacağım.
Manyak mısınız ya?
Ya burada bir şey olmaz mı? Dışarılardan geliyor.
Güzel kızım.
Aşağılardan geliyor. Sudan geliyor.
Peki onu yaptım zaten.
Patlıcanlarımızı soyuyoruz biberlerle. Patlıcan salatası yapacağız. Soframızı kurduk. Salatalar enfes oldu. Tatlımız. Böyle büyük sofrada yeriz biz köyde. Burada da çocuklar yiyecek. Bulgur pilavı. Sobanın üstünde pişti hep bunlar. Etlerimiz.
Aşkım bak gitmedi.
Çorba. Bu da lor olacakmış. Peynir suyunda. Nasıl yapılıyor bilmiyorum da. Burada da kuru fasulye var. Çok güzel görünüyor. Mercimek çorbası mı o?
Hı.
Bu loru nasıl yapıyorsun sen?
Dur, peyniri aldıktan sonra suyunu şey yapıyorum.
Suyundan.
Ondan sonra az yoğurt katıyorum.
Koca bir tencere.
Kaynamaya şey. Ondan sonra lor oluyor.
Torbaya koyuyorsun değil mi?
Hı hı, ondan sonra torbaya koyuyorum. Peynirin suyuyla oluyor.
Anladım. Hadi bize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.